Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Demir Adam, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elmas fabrikası yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala da abone olup like atmayı unutmayın, bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, şu anda böyle elmas fabrikası yapacağız. Ve inelim bakalım aşağı arkadaşlar. Elmas bloğumuzu alalım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar tabii ki de arkadaşlar gördüğünüz gibi şey alacağım. Bekleyin şimdi. Evet. Elmas bloğumuzu aldık. Elmaslarımızı aldık. Ha ha ha. Zengin olacağım arkadaşlar. Demir adamım ben oğlum. Şimdi arkadaşlar evet gördüğünüz gibi buraya da bırakıcı diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bırakıcı dedik ve elmas başlayalım arkadaşlar diyor ki diyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zombilerin yanına yapmak istemiyorum. Bu bir. Ve arkadaşlar çok uykum geldi. Hemen uyuyup geleceğim arkadaşlar. Hemen bekleyin beni. Arkadaşlar yeniden geldim. Gördüğünüz gibi burada demirin ne işi var? Ha ha ha. Diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu... Ay arkadaşlar ben hata yaptım. Demir fabrikamız neredeydi bizim? <laughs> Tabii ki de burada mıydı ya? Çok karışık. <laughs> Evet arkadaşlar, herhalde burasıydı değil mi? Demir lan. Lan git buradan. Arkadaşlar ben bunu bir döveyim. Öldü. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi de arkadaşlar bakın ne yapacağım. İyi izleyin şimdi beni. İyi izleyin ve iyi görün. Siz de yapabilirsiniz belki bu taktiği. Böyle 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 yaptık değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi de buraya gördüğünüz gibi böyle yazıyor. Böyle merdiven yazıyoruz. Evet merdiven. Merdiven, bildiğiniz merdiven. Çok gerekiyor bize. Ve arkadaşlar şimdi buraya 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 koyuyoruz. Böyle böyle böyle. Böyle böyle.
Böyle çıktık. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şu anda şimdi arkadaşlar elmas bakalım, elmaslayacağız şimdi her yeri. <laughs> Ha ha ha. Ve elmas her şeyi kaplayacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zaman yeterse bugün söz vermiyorum. Bu videoda, ama bak bu videoda diyorum çünkü ben bugün bir video çekebilirim. Bir bu videoda arkadaşlar. Bu videoda yetişebilirsem altını hemen yapacağım. Ama yetişebilirsem, söz vermiyorum. Şimdi böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle güzel oldu. <laughs> Vallahi arkadaşlar çok güzel olacak. Böyle böyle. Sonra şöyle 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 şöyle. Harika oldu. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle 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 yapıyoruz. Ben bir türlü ayarlayacağım onu. Ve arkadaşlar şimdi de böyle yapalım. Böyle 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 böyle. Güzel. Haha, çok güzel yapıyorum. Gerçekten altına yetebilir inşallah zamanımız. 10 dakikada bitirmem lazım hepsini. Allah. Böyle arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar şu an gerçekten çok güzel yapıyorum. Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar şu anda devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yağmur yağıyor ya. Of of. Hocam şimdi. Uykum da geldi.
Şu blokları tamamlayayım da uyumaya gideyim, dinleneyim. Güzel. Güzel oldu. Arkadaşlar şimdi de böyle böyle yapacağız. Evet. Yoksa olmaz. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyun Android Club ilk yaptığımdan biliyorsunuz ki. Güzel. Mükemmel. Çok güzel. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar devam ediyorum. Böyle çok güzel oldu. Bence mükemmel oldu arkadaşlar. Böyle yürüyelim. Bir kat daha yapayım ya. Çok küçük olmuş.
Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar şu anda bitirdim ve elmaslarımızı koyuyoruz. Yuppi be. Yes be yes. Arkadaşlar bitirdim. Video çok olmasın diye. Hemen işiyorum aşağı arkadaşlar. Hemen iniyorum. Neden giremiyorum? Ah. Sığmıyorum artık. Bunları buraya koyalım. Bunu da. Şalter şalter. Şalter gerekiyor. Evet arkadaşlar şu anda 9 tane gerekiyor. Arkadaşımdan borç para aldım arkadaşlar. Ödeyeceğim hepsini. Böyle böyle böyle. Ben buraya koymuştum. Bunları da sandığa koyduk. Hadi arkadaşlar şu anda koyuyorum. Evet. Şalter. Ve geldi. Yes be. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Ben bunları toplayacağım ve biriktireceğim. Ve zengin olduk arkadaşlar artık. Elmas fabrikamız bizimdir. İndik. Ha ha. Diyorum, başka bir şey demiyorum. Böyle koyalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimler için görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.